Selamlar dostlar. Vizzik Channel'a hoş geldiniz. Ee, bildiğiniz üzere bu ara R D R iki bölümleri çekiyorum. Şu anda da yine R D R ile beraberiz. R D R iki ile. En son hatırlarsanız e, bir o Discroll'lerden bir birini rehin almıştık. Ee, bize Colm'un, e, Colm Discroll'un yerini söylüyordu. Oraya gidelim diye, işte ona biraz güvenelim diye falan gittik. O orada değildi. Ee, Dutch'ın baş düşmanı ama e, orada güzel para bulduk. Bayağı onun da e, onlardan da bayağı bir insanı haşat ettik diyelim. E, kaldığımız yerden tekrar devam edelim. En son bir kamp kurmuştuk e, Arthur'la. Bir bakalım eşya üretebiliyorsak üretelim bir şeyler. Hmm, bunlar açılmış ama üretemiyoruz, yok bir şey. Ne güzel. En azından gördük. Uyu desek mi? Bakalım tekrar. Yok. Bütün çekirdeklerimiz dolmuş durumda. Tamam, ayrıl diyelim. <clears throat> Kampımızı. Kampı kaldır abi. Hop, kampı kaldırsın. Biz de buradan. At neredesin? Ha, şu bitkiler toplanıyor mu acaba? Evet, toplanıyor. Çiçek topla ve incele. Toplayalım abi, toplayalım. Şeyler açılıyor çünkü topladıkça. Eflatun kardelen. Ver abi ver. Bir şeyler gördükçe de toplayınca iyi oluyor. Hem üretim için hem ha, oyunda yeni şeyler açılıyor.
Okay, boy. There, boy.
Biraz sevelim atacağımızı. Nereye gidelim şimdi bir ona bakalım dostlar. Ee, kampa doğru gidelim. Leopold at, at. Şuraya doğru bir gidelim. Haydi. De.
Giddy up.
Oy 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 oy. Nereye gelmişiz biz böyle? Tamam. Koş canım. Canım Morgan'ım, portukum koş. Buna portuk ismini atmıştık.
Hey there.
Üşüdün, üşümüşken sağ çekirdeğini ısınmak için kıyafetlerini değiştir. Oo, şimdi o zaman şöyle eşyalar atın üstünde. Morgan, bu neydi? Yaz, kış, evet. Evet, tamam, yok yok yok, ortaya bastık ha, tamam. Devam ki, devam ki, devam ki.
Yeah.
Dostlar bu oyun inanılmaz güzel bir oyun. Yani G T A altının çıkmasını bekliyorum ben ama yani G T A altı nasıl olur, ne olur hep beraber göreceğiz çıkınca.
Yep.
Efsane bir oyun R D R iki. Rockstar Games'i tebrik ediyorum. Böyle bir oyun yaptıkları için <laughs> falan ben. Ama gerçekten takdire şayan bir oyun. Bugüne kadar oynadığım en güzel hikayesi olan. Bu arada böyle suya girdiğinizde atı yıkamış oluyorsunuz. Bilginiz olsun. Ne handır? Kanun adamlar başına ödük onları görmeden postaneden başına konulan ödül. Allah Allah. Arkadaş ne yaptık biz be ya? Aa, o çatışmadan kaçarken orada çok durduk ya. on beş dolar. <clears throat> Bakacağız. Abi bir yerde çatışma olduğunda bu oyunda uzun süre orada kalırsan bir yerden sonra şeyler geliyor. Şu bir bitki mi toplayabiliyor muyum merak ettim. Orada bir yerden sonra ee, şeyler gelip kanun güçleri gelip hemen peşine düşüyor senin velhasıl.
Okay, boy.
<clears throat> Buradan şöyle yardıralım. Burada postane var mı bu arada? Geldiğimiz yerde var. Ha, postane neredesin? Şurada postane değil mi? Önce bir postaneye gidip başımıza konan ödülü bir silelim. Çünkü Valentine'de bize ödül koymuşlar. Görünmeden buradan gitmemiz lazım. Hmm, nasıl yapacağız onu? Şöyle gidelim. Valentin burası değil mi? Doğru yerdeyiz. Evet, Valentin'deyiz. Burada ödül koymuşlar. Acaba burada kesebilir miyiz? Postanede deneyeceğiz ya şansımızı. Burada hemen iki saniye. Bağlayabilir miyiz buraya? Bağlayamıyoruz.
Brother.
N P C gene bizden yardım istiyor.
Mister!
Tamam dur geleceğim. Tamam dur. Şu şeyimi, bu gazi vardı. O bizden şeyimizi istiyor. Adımızı istiyor bu sefer. Bekle şu şeyimizi bir ödeyelim.
I didn't learn your name. And I said to myself, Mickey,
Ee, ödülü öde. Evet, ödülü ödemek istiyorum. Bana karışmasınlar.
For a clean slate. And I pay his service.
Evet. Öde abi. Heh, tamam. Tamam mıyız? Kalktı mı? Hadi görüşürüz. Nerede şu gazi?
See you later.
Gel gel. Aa gitmişti. Aa şurada. Gel Gazi gel gel. Hadi gel adımı öğren gel. N P C bu kolu olmayan bir N P C'ydi, bize sarılmıştı hatırlarsanız. Gel. Az önce benimle konuştun. Niye şimdi konuşmuyorsun? Saçma oldu bu. Orada beklesen gelecektim. Ödül vardı başımda. Neyse. Biz tekrar kampa doğru gideceğiz. Kamp neredesin? Şuradasın. Herhangi bir.
Dönelim.
Yeah. Whoa!
Burada kesin bir tuzak bu. Hı, biri öldü orada. Hiç gitmeyelim, gerek yok. İşte bazen iki kişi böyle kavga ediyor. Biri çığlık atıyor bana yardım et diye falan. Bu arada biraz hastayım. Geldim falan dolu. Bu ara böyle sürekli hastayım. Zor geçiyor abi bu şey. Bizim kampa yaklaştık. <clears throat>
Easy, easy.
Şuraya bağlayalım. Bağla. Atı bağlayınca şey oluyor. Bir tık daha. Atla bağımız artıyor. Selam canım.
Hey, Bill.
Did you find much in the O'Driscoll's cabin?
Arthur.
Bulduk bulduk.
Dutch? Miss O'Shea?
Well, feels like we are finally getting back on our feet.
Sessiz bir zaman.
You, uh, find a buyer for them bonds we stole?
Hmm.
Not yet, but Hosea is working on it.
Jose.
When we heading west?
Soon? I don't know.
Feels like things have changed. The whole world's changed. But they don't want folk like us no more. We're being hunted.
We are smarter than them. Only the feeblest of men take jobs in the government.
<laughs> I hope so.
Trust Dutch, Mister Morgan. You have to.
They got Micah! Dutch!
Vay arkadaş.
Arthur!
What's going on?
They got Micah. He, he's been arrested for murder. He was in Strawberry and...
It's okay, son. Breathe.
<sighs> They nearly lynched me. They... They got Micah and the sheriffs in Strawberry. There's talk of hanging him.
Hmm.
Ears open.
Arthur.
What? The fool brought this on himself. You know my feelings about him, Dutch.
You think I can't see past his bluster to the heart inside? He is a fine man.
No, I ain't saving that fool.
I can't go. My face will be all over West Elizabeth. I am asking. He would do it for you.
I don't think he would, but fine, all right.
Arthur.
Micah'ı kurtaracağız. Haydi bakalım.
You okay, Lenny?
Yeah, of course I'm okay.
Bu aralarda bilerek konuşmuyorum arkadaşlar.
You don't seem okay.
You take that kid into town.
Siz de izleyin diye.
Valentine, not Strawberry. Get him drunk.
Hı.
And Arthur, no crazy business.
I've given that up.
Başımıza kaldı gene.
And you get Micah out of that jail.
Hadi. Haydi haydi haydi.
Come on, son. I'll get to it, Dutch.
Haydi. Haydi çocuk kalk.
Just can't drop everything.
Öncelikle şu attaki ata ha yapamadık. Tamam şimdi hala yapamıyoruz. Ha bu kampın içinde üstümüze şey alamıyorduk. Gel gel gel. Hızlı hızlı gidip Micah'ı bir kurtaralım.
I rode as fast as I could, didn't stop for nothing.
Yeah, you look like you've been through it.
Hop.
<sighs> I'm beat. We finally get off that mountain, then this. Micah's got a crazy side off.
<laughs>
What were you boys doing? You're supposed to be scouting ahead for us.
I kept asking him what we was doing, but he was, you worried too much, kid. Just, just some business to attend to, kid. You know how he is.
Yes, I do.
Micah biraz çılgın bir tip demek.
He was half soaked before we even got there. Then we ran into some fellas. One of them Micah knew, drank some more. And this is supposed to be a dry town we're in, too.
Then he shoots one of them. I know how that goes.
Couldn't even tell you quite how. Happened like the strike of a match. The law was on us fast, too. They was ready to strangle me up there and then. But I got away, just about. What are you doing?
You're all right now. We'll take care of it.
So you're gonna go get him? I'll come with you.
No, you leave it to me. For now, let's drink some. Forget about Micah.
It was drink that started all this.
We'll just have a couple. Settle you down, then head back, okay?
Hey! Okay.
Here we are.
Atımızı şuraya bağlayalım.
Uh, yeah, they caught Jenny's boy pinching apples from the county store.
Now, of
Oo, kimler varmış burada? Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz burada? Şşt, öp. Neyse, paraya eğildik. Bana bir içki koy barmen. Ee?
Just one or two, right, Arthur?
course, just a drink. No big drama. Can we get a couple beers, please?
You, I don't want no trouble.
Hmm.
You'll get none from me. I was defending myself.
Tommy, he's...
He'll be fine. Here, have one for yourself.
Thank you.
Mm. Micah seemed to know a lot of people. That was the problem.
How you mean?
I mean, I done seen a lot of crazy, crazy stuff, but Micah...
Oh, there's a lot of crazy, crazy stuff.
Will you shut up?
Will you shut up?
Quiet, buddy.
<laughs>
<laughs> Oh, there, dullards. My Lord, you men is dull.
Arthur sanki bir şey yapıyor ama anlamadım.
<laughs>
Acaba
Hey, leave this fool alone.
Leave the fool alone. People been leaving me alone.
ılımlı, ılımlı, sakin.
Listen, buddy. You're a charming fellow. One of the best. But me and the kid here, we're trying to talk business, so could you possibly leave us alone? No offense intended.
Ain't no pleasing some folk.
Güzel, ılımlı davrandık.
Just trying to be friendly.
Doğrudur, dalga geçiyordun. Benden olmasa <laughs> Arthur seni gümletmişti.
Oh.
Ama bunlar çok içiyorlar. Bu işin sonu hayra alamet değil arkadaşlar. Muhtemelen.
Oh.
Ha geldi.
<laughs> That's great, partner.
Aman Allah'ım.
Lenny, Lenny, where are you? Hey, you see my friend anywhere?
Lenny'i kaybetti. Böyle bir şey olabilir mi?
Feller to ask. Hey, Lenny! Lenny? Lenny, where are you? Lenny! You know which way my friend went?
I don't know.
You seen that feller I was with?
Sorry, I don't know.
Lenny neredesin Lenny?
Find my friend. You know where he went?
What are you doing, kid?
Hello, Arthur.
Lenny ne yapıyorsun burada lan?
You know what? I don't know. <laughs>
Bunlar hala içiyorlar arkadaş.
Man, why ain't you never married?
Don't have me.
<laughs>
That's the thing, you see, because if... Lenny?
Bu gene kendi kendine konuşuyor.
Lenny!
Kafalar güzel, Lenny gitmiş.
Get away from me! Now! Lenny, where are you?
Aha, kavga. Aha.
Ain't you? Come on! Lenny!
Lenny aşağıda kavga ediyor.
Down from there!
Lenny'i gördük gördük.
There, Lenny!
Hiç kimseyle konuşmaya gerek yok. Aşağı inelim. Kavgasız inşallah çıkarız buradan.
Leave the kid alone, you goddamn animals!
Who do you think you're talking to?
Nobody. I'm talking to nobody.
What did you say?
What?
I said, what did you say?
Get lost, buddy.
Shut up, mister! Yeah, shut your mouth, mister.
Allah'ım yarabbim. Ne oluyor burada ya? <laughs> Bunların bence buradan çıkması lazım. Baksana yeri biri görüyor.
Oh, Lenny! Lenny!
Lenny.
Bastard!
Lenny nerede? Lenny nerede? Lenny yok. Lenny burada.
Lenny, where are you hiding now?
Bu Lenny mi? Yok.
Lenny!
Dışarı çıktık. Lenny neredesin lan?
Over for you, Lenny.
How many have you had, pal?
Vallahi çok iştiler. Kapıyı açam. Kolunu tutamadı, fark ettiniz mi?
Lenny!
Selma ver.
I'm Clyde. You got the wrong fella.
Ha ha! Found you, Lenny!
Do I look like a Lenny to you?
<laughs> Vallahi bu Lenny mort sanki. Ucu bir boklu D N A çıkmasın da. Bizi içeri attı bu. Ne oldu? Hı. Lan Lenny. Hop bayıldı. Allah Allah. Nerede bu çocuk ya?
Damn it, Lenny, stop slumping off on me!
Herkesi Lenny sanıyor bu.
Maybe you should switch to water, my friend.
Oo, herkesi öyle görüyor.
Lenny!
Lenny, what are you talking about?
There you are, Lenny.
Bence bunlardan biri Lenny.
Will you?
Ve şu olmasın. Burada bir sarhoş var sanki. Heh.
Arthur, what are you doing?
Ha? Aha. Aha.
You, you're a, you're a good friend to me, Arthur.
<laughs> Bu nasıl bir şey ya? Muhabbet nasıl?
Cheers.
Cheers.
Cheers. Not you again?
<clears throat> Kavga çıkacak. Tamam tamam, batırma batırma adam, batırma. Bok boğma. Boğmak istemiyorum ya. Hah. Bunlar nasıl kafa yaşıyorlar arkadaş. Ne iğrenç. Aha.
Come here, drunk fool.
Boğmam mı gerekiyordu şimdi orada? Hah.
I've seen enough.
Çok güzel.
Arthur! You alive?
Boğsam o adamı bizi gidip şikayet etmezdi. Çok iyi niyetli olmamak lazım.
You alive, Arthur?
Shut up. Uh, I want to die.
İnşallah içeride değiliz.
Where are we?
Hmm, çok güzel mapusa düştük. Mapus damları.
What do we do?
I don't know.
Oh, me neither.
Yeah.
Ne kadar kirlenmiş üstü baksana ikisi de.
You pair of degenerates.
Oh.
There's a fine for drunken violence in this town. You're just lucky no one was killed.
Hey, we didn't start a thing.
<laughs> Yes, you did.
Well, I don't remember.
Either you fools got any money? It's ten dollars and you're free to walk.
Sure.
Now, get out of here. I don't want to see either of you around here no more.
Salaklar ya. İyi, iğrenç.
So, that was a quiet drink?
First one was pretty quiet.
<laughs> Yeah, the first one was pretty quiet.
At least it took your mind off goddamn Micah.
Bir şeyin bokunu çıkarınca böyle oluyor maalesef.
Well, that's certainly true. I gotta get out of here.
I'm just gonna have a little sit down and feel sorry for myself. Oh. Oh. Oh.
Evet dostlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Arthur'la bu çocuk bayağı gittiler, kendilerini sapıttılar, Micah'ı kurtaracaklar diye bir tane içelim diye bayağı <laughs> dibine vurdular. Sonra bir e, işte polis yakaladı onları. Şerif falan attılar mapusa, on dolara çıkardılar ama böyle de bir memleket burası. Ee, bir dahaki R D R bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın efendim. Saygılar, sevgiler.